Bunun derine inmesi gerekiyor. Ebeveynin dikkatli olması gerekiyor. Aslında bir bakıyorsun sevgi arayışında kız. Hani bir de o fallik döneminde yani 4-5 yaşlarındaydı. Baba sevgisi arıyor. Ondan da mesela yapıyor. Yani veliler bu konuda iyi bir gözlemci olması gerekiyor. Yani cezalandırmak da iyi bir şey değil. Daha da üzerine gidiyor çocuk.
Evet. Yani şöyle hani bu noktada aile dinamiklerini çok bilmediğimiz için belki babanın gidişiyle dönem denk gelmiş de olabilir. Yani hani bu nedenle babanın gidişine de bağlamış olabiliriz.
Hı hı.
Ya da gerçekten sizin söylediğiniz gibi bir durum da söz konusu olabilir. Yani şimdi hani aile dinamiklerini çok bilmediğim için siz bu noktada hani çocuğun ailesini ya da işte aile yaşantısını, aile tutumunu daha iyi bilirsiniz. O yüzden bunu da çok hani yorum yapmam doğru olmaz diye.
Hı hı. Tamamdır. Sorular gelmiş. Onları size okuyayım müsaadenizle hocam.
Hı hı.
Yaşları göre değişiyor anlatma durumu. Ergenlik çağındaki bir çocuğa biyolojik olarak anlatılmalı. 3-6 yaşa daha basit bir şekilde anlatılmalı. Çocuğun anlayabileceği şekilde diye biliyorum diye demiş.
Evet.
Hocam sürtünme cinsel uzuv değil, el kol sürtünmesi olduğunda nasıl yorumluyorsunuz
Yani.
diye yazmış biri. Yani cinsel organ değil, el kollarıyla bir yerlere hep sürtünüyormuş.
Yani hani şöyle bu noktada şimdi bunu çok cinsellikte ya da şeyle hani hazla bağdaştıramadım ben. Ama hani ebeveyn çocuğu gözlemlemesi gerekiyor. Hani çünkü belki bir problem arz edecek bir durum var mı? Ya da işte çocuk belki hani ne olduğunu şu an tam olarak bilmediğimiz için çok yorum yapmamız doğru olmaz diye düşünüyorum.
Hocam uyku eğitimiyle ilgili ne düşünüyorsunuz diye soru gelmiş size.
Yani şu an şöyle söyleyeyim. Uyku eğitimiyle alakalı çok hani konumuzun dışına çıkmak istemiyorum. Sadece şöyle bir şey verebilirim.
Hı hı.
Bu noktada da çocuk doğduğu andan itibaren bu da başlamalı. Yani mesela sevgili Tuğçe Hocam az önce yayınımıza katkıda bulunmuştu. Çocuk mesela doğduğu andan itibaren gündüz bile olsa yatma saatinde oda ışıkları kapanıyor ve karanlık bir ortamda oluyor. Yani çocuğa önce gündüz ve gecenin öğretilmesi gerekiyor. Bu noktada hani ilk doğduğu andan itibaren tabii başlıyor. Sonraki dönemde de işte çocuğun uyku eğitiminde nasıl bir problem yaşadığına bağlı bu. İşte sizi mi yanında istiyor? Sizle mi birlikte uyumak istiyor? Ya da işte uykudan mı uyanıyor? Bu noktalar da önemli. Bu arada
Sağ olun hocam.
Rica ederim.
Buyurun.
Sizinle bir şey paylaşmak istiyorum. Şu an notlarımın arasında ebeveyn eğitimlerinde şöyle bir not almışım. Hoşuma gidince paylaşmak istedim burada da. Çocuklara bedenlerinin oyuncaklarından daha değerli olduğunu neden anlatmıyoruz?
Hmm.
Bir ifade kullanmışım. Çok hoşuma gidince şimdi sizinle de paylaşmak istedim.
Çok güzelmiş gerçekten.
Gerçekten. Evet. Vaktimiz var mı?
Ne, şu an ben bakamıyorum. Bir 6:53 şu an saat hocam.
Son soruları mı alalım?
Tamam olur hocam. Sorularınız varsa siz de yazabilirsiniz. Ben size o zaman şöyle bir şey söyleyeyim hocam. İyi sır ve kötü sır çocuklara nasıl anlatılmalı? Bir de Allah yani hiç böyle biraz tüy ürpertici konular ama istismar durumunda çocuklar nasıl anlaşılıyor mesela? Bunları da bir değinebilir misiniz?
Şimdi iyi dokunma ve kötü dokunmayı çocuk bedenini tanıdığında zaten anlatılması gerektiğini söyledik. Yani işte iyi dokunma, sevdiğin kişinin seni öpmesi, sana güzel hissettiren şeyler güzel dokunmalardır.
Hı hı.
İşte babanın sana iyi geceler dilemek için sarılması güzel bir dokunmadır. Uyandığında annenin seni kucaklaması ya da öpmesi iyi dokunmadır. Bu noktada işte kötü dokunma, canını acıtan dokunma kötü dokunmadır. İşte dokunulmasını istemediğin halde sana dokunulması kötü bir dokunmadır. Sana dokunan kişi bunu hiç kimseye söylememen gerektiğini söylüyorsa bu kötü bir dokunmadır. İşte dokunan kişi eğer ki bunu başkasına söylersen sana zarar vereceğini söylüyorsa bu kötü bir dokunmadır. Seni rahatsız eden bütün dokunmalar kötü bir dokunmadır şeklinde. İstismar noktasında da çocuk, ebeveynlerin çok iyi gözlemci olması lazım. Her çocuk bireysel olarak farklı tepkiler verebiliyor. Çocukların uykusunda bozulmalar olabiliyor. Çocukların yeme düzeninde bozulmalar olabiliyor. Bununla alakalı işte çocuk dokunduğumuz zaman tedirgin olabiliyor. Sürekli içine kapanabiliyor. İşte sizden uzak duruyor. Odasından çıkmıyor belki bu noktada. Çünkü çocuk çok yoğun bir korku ve kaygı yaşıyor. Biz de çocuğun verdiği küçük mesajları algılayabilmeliyiz. Ama tabii ki şimdi şu da var. Her çocuk bunu biz sizinle paylaşamayabilir. Bu çocuğun sizinle nasıl paylaşacağı, sizin çocuğa onu yaşayana kadar verdiğiniz mesajlara bağlı. O yüzden işte biz diyoruz çocuğa bedenini öğretin. Çocuk sizinle bir şeyleri paylaşması gerektiğini, paylaşabileceğini bilsin.
Çocuğun bedenine siz saygı gösterin ki bir başkası ona zorladığında tepki verebilsin ya da bunu sizinle paylaşabilsin. Çünkü sen paylaşmazsan çocuğun seninle bir şey paylaşmaz. Çünkü daha önce seninle bu tarz bir şey hiç konuşmamış ki. Ya da sen sürekli çocuğa cinsellikten bahsederken ayıp, günah, yasak bunlardan bahsetmişsin. Bu noktada çocuk kötü bir şey yapmış gibi hissediyor zaten kendisine. Kendisine zarar veriyor ama bu noktada kendisini suçlu hissediyor. Kendisinin suçlu olduğu bir şeyde de anne veya babanın ya da işte ebeveynin bu noktada tepkisinden korktuğu için de çocuk